Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Şampiyonluk Yolunda Fenerbahçe yayınımız ile karşınızdayız. Cumartesi akşamı kendi sahamız ve taraftarımız önünde oynadığımız ve 3-1 kazandığımız Kocaelispor karşılaşmasını konuşacağız. Bu yayınımızda somut verileri, istatistikleri ve röportajları size sunup yorum kısmını en kısa sürede halletmeye çalışıyoruz. Sizlerin yorumlarınızı da bekliyoruz. Büyük taraftarımız bu sezon kendi ligde kendi sahamızdaki ilk karşılaşmamızda takımımızı yalnız bırakmadı ve üstüne düşeni yine yaptı. Ayrıyeten deplasman tribünü tamamen dolduran Kocaelispor taraftarları da Süper Lig'e ne kadar hasret kaldıklarını gösterircesine tüm maç boyunca ve sonrasında takımlarını desteklediler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Öncelikle ilk 11'imize başlayacağız. Kalede İrfan Can Eğribayat, defans üçlüsünde Nelson Semedo, Milan Skriniar, Çağlar Söyüncü, sol tarafta Archie Brown, sağ tarafta Oğuz Aydın, ortada Fred Santos ve İsmail Yüksek. Onların önünde Anderson Talisca ve ileri ikilide Jhon Duran ve Yusuf En-Nesyri ile sahaya çıktı takımımız. Maçın önemli anlarına gelirsek çok fazla pozisyon var. 4. dakikada Anderson Talisca serbest vuruştan ceza sahasına orta yaptı ancak bu topla ilk buluşan defans oyuncusu oldu ve top kornere gitti. 5. dakikada Fenerbahçe'miz Milan Skriniar ile golü buldu. Çağlar Söyüncü'nün yaptığı ortaya yükselen Skriniar'ın yakın mesafeden kalenin sol tarafına yaptığı sert vuruş sonucunda top ağlarla buluştu ve takımımız 1-0 öne geçti. 8. dakikada Fenerbahçe'miz etkili geldi. Oğuz Aydın'ın plasesi savunmaya çarptı. Tekrar Oğuz Aydın'a çarpan top out'a gitti. 13. dakikada takımımız Jhon Duran ile gole çok yaklaştı. Oğuz Aydın'ın ortasında Jhon Duran inanılmaz bir şut denedi. Top yanağlarda kaldı. Bu pozisyonu seyretmenizi dilerim. Ben orada kafa vurdu zannettim. Fakat pozisyon tekrarına bir baktım. Topuyla gelen topu nasıl hesapladıysa o topa topuk vurdu. O golü olsaydı büyük bir ihtimalle haftanın değil ayın golü de seçilebilirdi. Çok ilginç bir pozisyondu. Golü kokluyor resmen. Yani o topa nasıl öyle vurdu? Ben hala çözemedim işi. 17. dakikada futbol takımımız bu sefer Talisca ile kaleyi yokladı. Ceza sahası içinden yaptığı vuruş az farklı out'a gitti. 22. dakikada rakip takım skora denge getirdi. Kocaelispor'da Bruno Petrovic frikikten bulduğu golle skoru 1-1 yaptı. Burada da işin açıkçası kalecimize yazar bu gol. Çünkü 5 kişilik bir baraj kurdurdu ve kapattığı barajın dışında tuttuğu yerden golü yedi. Baktı sadece topa. O yüzden burada İrfan'ın suçu vardı diyebiliriz bu topta. 27. dakikada Jhon Duran kaleyi bulan sert şutunda kaleci Ivanovic topu kornere çelmeyi başardı. 29. dakikada Anderson Talisca'nın uzaklardan kullandığı serbest vuruşta top üst direğe çarparak out'a gitti.
Bu pozisyon da mükemmeldi. Maçın tekrarındaki pozisyonları seyretmediyseniz bence kesin bakmalısınız. 34. dakikada Fenerbahçe'nin sol kanatta etkili geldi. Archie Brown'un taşıdığı topu ceza alanı yanındaki Fred ile buluşturdu. Fred'in şutu kaleci Jovanovic'te kaldı. 45. dakikada İsmail Yüksek önemli bir fırsattan yararlanamadı. Ceza sahasının kenarında bulduğu boşlukta kalecinin kucağına attı topu. İlk yarıda 1-1 berabere bitti bu şekilde. 51. dakikada Fenerbahçe'miz Archie Brown golüyle 2-1 öne geçti. Archie Brown, John Duran'ın içeri çevirdiği topu boş kaleye yuvarladı. 56. dakikada takımımız Nelson Semedo ile etkili geldi. Topu uzun süre süren Semedo uzaklardan kaleye denedi ancak top kaleci Jovanovic'te kaldı. 62. dakikada Kocaelispor'da şut denemesinde bulunan oyuncu Tarkan serbest oldu ancak top tamamından döndü. 66. dakikada Anderson Talisca ile 3. golü bulduk ve skoru 3-1'e getirdik. Oğuz Aydın'la etkili geldi. Ortaladığı topa kafayı vuran Talisca topu ağlarla buluşturdu. O şekilde 3-1 oldu. 74. dakikada konuk ekip Can Keleş'le gole yaklaştı. Sağ kanattan ceza sahamıza giren Can'ın sert şutunda top direkten oyun alanına geri döndü. 90. dakikada maçın sonuna 5 dakika ilave edildi. Karşılaşmada başka gol olmadı ve Fenerbahçe'miz sahadan 3-1 galip ayrıldı. Ayrıca ekleyelim, Talisca bir gol daha attı ama onun da faul var diye VAR'dan döndü, iptal edildi. Bu konuya da bir parmak basalım. Rakibimiz gol atarken tekme tokat topu alıp gol atıyor. Orada VAR devreye girmiyor ama biz gol atınca VAR devreye giriyor. Bu nasıl bir standarttır? Biz onu da çok anlamadık. Birileri bize sorumlular bir açıklasın nasıl oluyormuş. Barış Alper'in attığı golde tekme tokat oyuncudan aldığı topta VAR niye devreye girmedi eğer bize giriyorsa bu golde? Yoksa 4-1 belki 5-1 olacaktı maç. Onun altını özellikle çiziyoruz. Maçtan sonra sosyal medyada yapılan ankette taraftarların oylarıyla maçın oyuncusu Çağlar Söyüncü seçildi. Şimdi gelelim maçın istatistiklerine. Baktığımız zaman öncelikle şutlara bakalım. Toplam şutlarda 21'e 7'lik büyük bir üstünlüğümüz var rakibimize karşı. Yalnız isabetli şut sayısında 7'de kalmışız. Rakibimizin de sadece bir tane isabetli şutu var. O da gol oldu zaten. Bizim 7 tane şutumuz kaleyi buldu ama kaleyi bulmayıp da direği bulanlar, işte direği yalayan çıkanlar, aslına bakarsanız bizim nereden baksanız en az daha demin pozisyonları da saydık. Ondan fazla gol pozisyonumuz vardı. Yani bu maçın hakkı kesinlikle 3-1 değil. Onu belirtmeye çalışıyorum. Toplu oynama yüzdesine baktığımız zaman ise %58'e %42'lik yine büyük bir üstünlüğümüz var. Pas yüzdelerinin isabeti yüzdesinde %82'de biz oynamışız. %78'de Kocaelispor oynamış. Faullere baktığımızda rakibimiz 15 faul yaparken biz 12 faul yapmışız. Sarı kartlarda Kocaelispor'a 3 tane sarı kart, bize de bir tane sarı kart çıkmış. Kırmızı kart yok bu maçta. Offside'lara baktığımızda da her iki takım birer offside Birer kez offside'de kalmış. Kornerlerde de biz 6 korner kullanırken rakibimizin hiç korneri bulunmamakta. İstatistiklerde de büyük bir üstünlüğümüz var. Şimdi hemen bir oyuncu reytinglerine bakalım. İrfan Can Eğribayat, ona çok fazla iş düşmedi. İki kere top geldi zaten. Biri direkten döndü, biri de gol oldu. 6.5'da oynamış. Nelson Semedo defans bu sefer her zaman oynadığı yerde oynamadı. Defans üçlüsünde oynadı. 6.3'le oynadı. Milan Skriniar her zamanki gibi takımımızın kaptanı ve defansın bel kemiği. Her maçta olduğu gibi çok etkili oynadı ve 8.0 puanla maçın en iyi ikinci oyuncusu oldu. Çağlar Söyüncü, o da formaya hasret kalmış. Elinden gelen her şeyi yaptı ve bir tane de asistle taçlandırdı bu güzel oyunu. 7.8 puan almış. Ama taraftarımız onun o büyük özverisini ve heyecanını görerek onu oylarıyla maçın oyuncusu seçti. Archie Brown sol kanatı etkili kullandı ve 7.3 puan aldı. Fred dün orta sahada yine elinden geleni yaptı. Ona çok da büyük iş düştü diyemeyeceğiz. 6.9 puanla bitirdi. İsmail Yüksek, o da formaya hasret kalan diğer bir oyuncumuz. Belki oyuncuları dinlendirmek için yaptığı rotasyonda Mourinho'nun en büyük kazanımı İsmail Yüksek ve Çağlar Söyüncü oldu. İsmail Yüksek de dün girdiği ikili toplarda kazandı bütün topları ve çok büyük bir iş yaptı. 7.4 puanla tamamladı karşılaşmayı ama ilk yarıda biraz vasattı. İkinci yarı çok iyiydi aslında. İlk yarıda ikinci yarı gibi oynasa 7.4 değil belki 8'i bulurdu istatistiği. Ama birkaç maç oynarsa İsmail çok çok daha yüksek reytingler alacaktır. Anderson Talisca maçın adamı, gerçekten maçın adamı. 8.2 puan aldı. 2 tane gol attı, biri sayılmadı. Onun dışında direkten dönen topu var. Yani bir hafta önce gömdüğümüz adam ben değil de taraftarımızın gömdüğü adam maçın oyuncusu oldu. Jhon Duran da etkiliydi dün. 7.6 puan aldı. Geçtiğimiz maçlarda kendisine top ulaşmadı fakat kendisine top geldiği zaman ne kadar etkili olduğunu dünkü karşılaşmada da gördük. Yusuf En-Nesyri ise 6.8 puanda kalmış dün. Yedeklerden girenlere baktığımızda ise Szymański 6.5, Mert Müldür 6.9, bu önemli. Semedo 6.3, Mert Müldür'ün yerinde oynayan Semedo 6.3, Mert Müldür 65. dakikada girip 6.9 alıyor. Yani orada Mert Müldür çok daha etkili oynuyor, onu söylemeye çalışıyoruz. Sofyan Amrabat ise 6.3'te kalmış. İrfan Can Kahveci ise 6.6 puanda kalmış. Şimdi gelelim Maçtan sonra teknik direktörümüz Jose Mourinho'nun basın açıklamasına ne demiş bir bakalım. Karşılaşmayı değerlendiren Jose Mourinho bugün 5-6 bile olabilirdi. Maçın ilk dakikasına itibaren dominant bir oyun sergiledik. Aslında ilk yarı biterken bile 3-4 olması gerekiyordu. Kocaelispor'un kalemizi bulan tek şutunda golü yedik. Bizim için devreye 1-1 girmek hayal kırıklığıydı. Çünkü maç boyunca çok üstündük. İkinci yarıda da maçı 4-5 yapabilirdik. Hak ettiğimizden daha az fark oldu dedi. Futbolcularımızın performanslarını da değerlendiren Mourinho, Çağlar ve İsmail çok iyi bir maç çıkardı. İsmail'e de geldiğinden beri en iyi maçını oynuyorsun dedim. Ki İsmail'in oyunu savaşmak ve top çalmaktır. Çok temiz paslar verdi ve oyunun yönünü de değiştirdi. İsmail'in göstermiş olduğu performanstan dolayı çok mutluyum. İstatistiklere baktım. Çağlar da girmiş olduğu bütün ikili mücadeleleri kazanmış. Onun için de çok iyi bir istatistik bu. İlk yarı çok fazla alan bulup boş kaldı. İkisi de harikaydı. Talisca ve Oğuz'un performansları da çok iyiydi ama bugün takım iyi bir performans gösterdi. Belki bu dediğime stüdyodaki ve sosyal medyadaki uzmanlar <laughs> katılmayacak. Çünkü genelde benim görmediğim şeyleri görüyorlar. Bence bugün eksiksiz bir performans sergiledik ve hak ettiğimizden daha az bir skor oldu şeklinde konuşmuş hocamız. Evet, kendimizi tutamadık, biraz güldük. Haklı adam. Adamı açığını arayıp da bulmak için takla atanları biliyoruz biz sosyal medyada. Şimdi bir de oyuncularımızın röportajlarına bakalım. Onları da koymuş kulüp sayfasına. Onlar da boşa gitmesin. Onları da konuşacağız. Konuşmak dışında okuyacağız arkadaşlar. İlk başta İsmail'le bir başlayalım. Ne demiş bakalım. İsmail Yüksek ilk olarak performansına dair değerlendirmelerde bulunan İsmail Yüksek sadece kendi özelinde değil takım özelinde de iyi bir maç oldu. Maçı istediğimiz gibi başladık. Aynı şekilde golle başladık ama daha sonra bence şanssız bir gol yedik. İlk yarı böyle bitti ama ikinci yarı öncesinde soyunma odasına ne kadar fazla vermemiz gerektiğini ve daha fazlasına ihtiyacımız olduğunu, daha çok pozisyona girip daha çok gol atmamız gerektiğini konuştuk. Benim için de tabii sezona güzel başlamak mutlu etti beni. Şunu da ifade etmek isterim ki son 3 sezondur Fenerbahçe'de 100'den fazla maça çıktım. Zaman zaman şanssız şekilde sakatlıklar yaşıyorum. Bu da beni üzüyor. Benim hayatımda Fenerbahçe'de başarılı olmaktan başka daha önemli hiçbir şey yok. Bunun için daha fazlasını istiyorum. Bunun için çok çalışıyorum ve bu hep böyle olacak. Dediğim gibi zaman zaman sakatlıklar yaşıyorum ama geri dönmek için çok da fazla çaba sarf ediyorum. Bugün de çok şükür çalışmalarımın karşılığını sahada en iyi şekilde hem ben hem de takım arkadaşlarım aldık. Hepsini kutluyorum. Benim için de güzel bir gün oldu dedi. Şampiyonlar Ligi Playoff turu rövanş maçında 27 Ağustos Çarşamba günü deplasmanda Benfica ile oynayacağımız karşılaşmaya dair görüşlerini de paylaşan milli futbolcu artık şu maçı unutup çarşamba günü oynayacağımız çok önemli Benfica maçına odaklanacağız. Benfica deplasmanı zor bir deplasman. İyi bir taraftar olan iyi bir takıma karşı, büyük bir camiaya karşı oynayacağız. Ama biz de Fenerbahçe'yiz. Onlar da bunun farkında ve bunu bilerek çalışıyorlar.
Bu taraftar, bu camia Şampiyonlar Ligi'nde olmayı kesinlikle hak ediyor. İnşallah biz de bunun karşılığını sahada en iyi şekilde vereceğiz şeklinde konuştu. Onun dışında bir soru daha sorular İsmail'e. Kocaelispor karşısında alınan galibiyetin Benfica ile oynayacağımız maç öncesinde pozitif etki edeceğine vurgu yapan İsmail Yüksek, bu akşamki galibiyet Benfica deplasmanı öncesinde daha fazla özgüven katacaktır. Tabii ki de eksiklerimiz var. Zaman zaman saha içinde konsantrasyon kaybı yaşıyoruz. Bu da bize yakışmayan bir şekilde takımı geri çekiyor. Fenerbahçe her zaman önde oynamalı ve biz bunu takım olarak biliyoruz ama konsantrasyon kaybından dolayı bazen de takım yorulduğu için geri çekilebiliyoruz. Özellikle kendi sahamızda böyle oynamamamız gerekiyor. Taraftarımız önünde daha önde ve daha pres yapan, daha çok hücum yapan bir takım olmamız gerekiyor. Bunun farkındayız. İnşallah daha iyi olacak şeklinde sözlerini noktalamış. Çok da güzel konuşmuş İsmail kardeşimiz. Başarılarının devamını diliyoruz biz de. Umarız sakatsızlıksız, belasız bir sezonda çok daha iyi işler yaparak kendini çok daha iyi yerlerde göreceğiz. Takım kaptanımız Milan Skriniar'la konuşmuşlar. Ona ne demiş bir bakalım. Bugün aldığımız 3 puan gerçekten çok önemliydi. Goller atabilmiş olmak, bu şekilde neticelendirebilmek çok önemliydi. Bu akşam attığımızdan daha fazlasını da atabilirdik. Bana göre herkes çok iyi bir performans gösterdi. Ofansif futbolcularımızın hem toplu hem de topsuz oyunda bize çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Biz böyle oynamaya devam edersek tüm rakiplerimize zorluk yaratacağımıza inanıyorum. Biz bunu yapabilirsek bize karşı oynamaları çok daha zor olacak. Takımdaki herkesi kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Benfica maçına da hazırlanmak için 2-3 günümüz olacak. O maçta da en iyimizi vermek istiyoruz dedi. Sürekli ileriye koşu yapması hakkında da Skriniar, tabii ki bu taktiksel de eğer topla kat edebilecek alanımız varsa takımımıza yardımcı olabilmek için bunu yapmaya çalışıyoruz. Hocamızın bizden istediği bir şey bu. Oyun kurulumu anlamında sadece biz değil, herkes yardımcı olmaya çalışıyor. Taraftarlarımız da bizi çok iyi destekledi ve motive ettiler. Onların önünde oynamak her zaman fantastik ve harika. Böyle devam edeceğiz şeklinde kullandı, kelimelerini kullandı. Bu arada taraftarımızı da tebrik etmeyi unutmayalım. Yayının başında bahsettik ama gerçekten de bu sezon sahamızda oynadığımız tüm karşılaşmalarda taraftarımız mükemmel bir birliktelikle takımı ilk dakikadan son dakikaya kadar destekliyor olması gerektiği gibi onları tekrar buradan tebrik ediyoruz. Böyle de devam etmelerini umuyoruz. Son olarak Talisca bir röportaj yapılmış. O ne demiş?
Hem kendi performansı hem de takımın ortaya koyduğu mücadele ruhunu değerlendiren Talisca, kendi açımdan konuşacak olursam bugün özgüvenli bir şekilde maçın içerisindeydim. Tabii ki her zaman bunu istiyorum ve çok da çalıştım. İyi bir şekilde rakibi analiz ettiğimizi düşünüyorum. Genel anlamda iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Sadece kendi adıma değil, bana göre takım olarak da gösterdiğimiz performans iyiydi. Galibiyetten dolayı gerçekten çok mutluyuz. Herkes iyi oynadı. Herkes sahada elinden gelenin en iyisini ortaya koydu. Dolayısıyla herkese tebrik ederim şeklinde konuştu. Takımdaki her oyuncunun önemli işler yaptığına değinen Talisca, takımdaki herkes çok büyük oynuyor. Büyük oyunculara sahibiz. Dolayısıyla kolektif anlamda da bana göre çok iyi bir iş çıkarmış gibi düşünüyorum. Milan attığı golden bağımsız olarak bana göre çok iyi bir performans ortaya koydu. Aynı şekilde Archie Brown da iyi bir oyun ortaya koydu ama genele bakacak olursak herkesin çok çalıştığını düşünüyorum şeklinde konuşmuş. Oyuncularımızın açıklamaları da bu şekilde. Şimdi maçı kısaca bir özetlemek gerekirse kendi bakış açımızdan gerek oyuncu kalitesi olarak gerekse oyun olarak çok üstte olduğumuz ligin yeni ekibine karşı ilk dakikadan itibaren baskı kurduk. Birçok pozisyon bulduk ve sadece 3 gol oldu. Mourinho ikinci senesinde en azından defansif olarak istediği oyunu oynatabiliyor son 3 maçtır. Bunu gözlemliyoruz. Çok etkili savunma sayesinde de gol yemeyince eninde sonunda bir şekilde kaliteli oyuncularımızla golü bulacağız. Yeni transferlerimizle hücum ve orta sahamızın daha da alternatif ve güç kazandığını göz önünde bulundurursak ilerleyen haftalarda çok daha baskılı ve etkili bir futbol izleyeceğimize inanıyorum. Dün de keyif aldığımız bir takım izledik. Ama bu daha başlangıç. Çoğumuz daha ilk karşılaşmada homurdanmaya başlamıştık geçen hafta ama bir ay sonra unutacağız o günleri gibi geliyor bana. Dünkü maç bunu hissettirdi. Her şeyden önemlisi ellerini avuşturarak Fenerbahçe'mizin başarısızlığı için fırsat kovalayan klavye farelerine fırsat vermedi takımımız. Eksiğimiz yok mu? Var ama gittikçe ileriye gidiyor takım. Önemli olan konu bu bence. Yeni transferlerin de adaptasyonu ile izlemeyi özlediğimiz Fenerbahçe'yi göreceğiz. Dün onun kokusunu aldık dünkü karşılaşmadan. Formaya hasret kalan Çağlar ve İsmail Yüksek ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Maçtan önce Talisca'nın ilk 11'de olduğunu görünce Talisca şov yapacak diye tabii tweet atmıştım. SofaScore'a göre de dünün en yüksek reytingini Talisca aldı. Bir hafta önce yerin 7 katı dibine sokulan Talisca bu sene bize çok maç kazandıracak. Bir kere daha emin oldum dünkü karşılaşmadan sonra. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Bu arada kullandığımız görseller kulübümüzün resmi sitesinde ve X'teki resmi hesabından alınmıştır. Belirtmeden geçmeyelim, Fenerbahçe'mizin oynayacağı her maçtan önce o maçı konsolda oynayarak e-spor sayfamızda kanalımıza koyuyoruz. Kocaelispor ile oynadığımız maçı 3-2 kazanmıştık. Bu maç ise 3-1 bitti. Neredeyse Birebir yakalayacaktık. Benfica ise Benfica ile S-Spor kanalımıza koyduğumuz videoda da 2-2 berabere kalmıştık. O maçta yine berabere bitti. 0-0 olsa bile berabere bitti. Yani skorları tam tutturamasak bile en azından galibiyet beraberlikleri tutturabiliyoruz şimdilik. Oyun sever izleyicilerimizi de gerçeğe yakın skorlu bu karşılaşmaları kanalımızdan izlemeye davet ediyoruz. İlginiz varsa S-Spor olarak bütün maçları sezon boyunca oynayıp kanalımıza koyacağız. Çarşamba gecesi Şampiyonlar Ligi Playoff rövanş maçında Portekiz deplasmanında Benfica ile karşılaşacağız. Geçen sene dahil belki en zor karşılaşmamız olacak bu karşılaşma. Bu maçta bir şekilde galibiyet alarak gerek uzatmalarda, gerekirse uzatmalarda, gerekirse penaltılarda Şampiyonlar Ligi'nin kapısını açma umudu taşıyarak bu karşılaşmadan sonra Avrupa yolunda Fenerbahçe yayınımız ile yine karşınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.